Şimdi tekstil mühendisliği bölümünün e, sizce geleceği nedir? Yani buraya okuyan çocuklar çok rahat iş bulabilir mi? İş imkanları var mı? Sektör gelecek vaat ediyor mu? Çünkü tercih yaparken herkesin ilk dikkat ettiği şey budur. E, ben de öğrenciliğimde ilk buna bakardım. Acaba bu işten para kazanabilecek miyim? Acaba iş bulabilecek miyim? Bu çok önemli bir şey. E, bu konuda ne dersiniz Pınar Hanım?
Şimdi bizim sektörümüzün aslında en önemli sorunlarının başında geliyor kalifiye eleman ihtiyacı. Ee, beraber çalışacağımız Ar-Ge merkezlerimiz çok fazla tekstil sektöründe ve biz burada beraber çalışacağımız arkadaşları arıyoruz. Bunlar da tekstil mühendisleri tabii ki. Ee, Bursa'mız aslında e, tekstilin merkezi, tekstilin baş şehri olarak bizim tanımladığımız bir şehir. Ve e, başta burası olmak üzere Türkiye'nin hemen her bölgesinde firmalarda tekstil mühendisliği konusunda ciddi bir kayda değer bir açık var. Ee, ve firmalarımızdan bu yönde bir talep geldiği için, bu böyle bir ihtiyaç olduğu için de biz Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği olarak diğer tekstil ihracatçı birliği, e, diğer bölgelerdeki tekstil ihracatçı birlikleriyle birlikte Ticaret Bakanlığı'nın öncülüğünde e, tabii ki sektördeki diğer paydaşlarımızı da almak üzere e, yanımıza tekstil mühendisliği açığını kapamak amacıyla iki yıldır üniversite tercihlerinde tekstil mühendisliğini seçen gençlere e, bir burs kampanyası başlattık. Aldığımız sonuçlar çok memnuniyet verici gerçekten. İlk yıl e, Türkiye geneli tekstil mühendisliği bölümlerinde kontenjan doluluk oranları yüzde kırk ikilerden doksan ikilere yükseldi. Bu çok güzel bir başarı. Bizim Uludağ Üniversitemizin tekstil mühendisliği hem akademik yapısı, kadrosu e, ve imkanları açısından e, çok önemli üniversitelerimizden biri ve yüzde yüz doluluk oranına sahip. Ve bu arkadaşlar mezun olduktan sonra çok çabuk e, iş bulabiliyorlar sektörde. Zaten yayınlanan bir e, araştırmada da Cumhurbaşkanlığı tarafından tekstil mühendisliği mezun olduktan sonra en çabuk iş bulunan e, iş e, meslek olduğu ortaya çıkmıştı. Tabii burs verdiğimiz öğrencileri biz sektörde istihdam edilmelerini istiyoruz. Bu yönde ciddi çalışmalarımız var. Yani bursun yanı sıra e, staj yapma imkanı, başarılı öğrencilerimize özellikle iş garantisi vereceğimizi de duyurduk. Öğrencilerimizi yanındayız ve sektörümüzde onlarla yan yana çalışmayı bekliyoruz şimdi.